Hiç düşündün mü neden bazı insanlar daha 30'larına bile gelmeden milyonlarca lira biriktirip dünyayı geziyor da bazıları emekli olana kadar borçla yaşıyor? Cevap basit. Para yönetimini biliyorlar. Sen de öğrenebilirsin. Şimdi sana zengin olmanın 10 altın kuralını anlatacağım. Hazırsan başlıyoruz. Videoya geçmeden önce bu tarz içerikleri kaçırmamak için hemen abone olmayı ve zile tıklamayı unutma. 10. Hedef belirle ve kendine bir yol haritası çiz. Hayal kurmak güzeldir ama plan yapmadan hiçbir hayal gerçeğe dönüşmez. Ne kadar para istiyorsun? Ne zaman? 1 yıl, 2 yıl, 5 yıl. Ne kadar birikimli olacak? Yaz. Kendine bir tablo yap ve her ay gözden geçir. Mesela 12 ayda 100.000 TL biriktireceğim. Bunu haftada bir sesle oku. Kendine tekrar et. Çünkü neye odaklanırsan oraya ilerlersin. Ekstra ipucu. Planına tik atabileceğin kutucuklar koy. Her tamamladığında beynine başardım sinyali gönderir. Bu da seni motive eder. 9. Borca hayır de. Kredi kartı mı? Taksitli telefon mu? Unut. Borç seni içinden çıkılmaz bir bataklığa çeker. Sadece sana kazanç sağlayacak şeyler için borçlan. Mesela bir iş kurmak ya da ev almak. Ama lüks harcamalar için asla. Eğer şu an borcun varsa önce en yüksek faizli olandan başla. Bir liste yap ve onları silmeye odaklan. 6. Hemen birikime başla. Borçlar gitti mi? Harika. Şimdi sıra birikimde. 50-30-20 kuralını duymuşsundur. %50 temel ihtiyaç, %30 eğlence, %20 birikim. Ama zengin olmak istiyorsan bunu değiştir. %30 birikim, %20 eğlence. Bu sayede paran daha hızlı büyür. Gereksiz harcamaları analiz et. Mesela günlük kahve dışarıdan mı alıyorsun? Ayda 500 TL gitti bile. 7. Emeklilik fonuna bugünden başla. Yaşlanacağız. Gerçek bu. Çalışamaz hale gelmeden önce kendine bir güvence oluşturman gerek. 401(k) gibi sistemler Türkiye'de olmasa da bireysel emeklilik sistemi yani BES var. Her ay küçük katkılarla bile gelecekte büyük fark yaratabilirsin. Üstelik BES'e yatırdığın paraya %30 devlet katkısı da alırsın. 6. Yatırım fırsatlarını araştır. Para sadece birikerek büyümez. Yatırımla katlanır. Ama sakın acele etme. Hisseler, fonlar, gayrimenkul, altın, araştır, oku, incele. Paran çalışsın. Mevduat hesabı güzeldir ama seni zengin etmez. Daha agresif ama kontrollü yatırımlar şart. Eğer buraya kadar geldiysen sen gerçekten zengin olmak isteyen azınlıktansın. O yüzden videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutma. 5. Yatırımlarını takip et ve değerlendir. Yatırdım ve bıraktın diye bir şey yok. Her ay bak, getiri ne kadar, hedefe yaklaşıyor musun? Değişen şartlara göre yatırımını güncelle. Zengin insanlar servetlerini her zaman izler. Çünkü paranın kontrolü sende olmalı.
4. Uzmandan yardım al. Ne zaman büyük kararlar alacaksan, örneğin araba ya da ev alacakken bir finans uzmanına danış. Sana özel analizlerle hem zaman kazanırsın hem de doğru kararlar alırsın. Danışmanlar sanıldığı kadar pahalı değil. Doğru kişiyi bul, geçmişine bak, belgelerine dikkat et. 3. Tutarlılık şart. Bugün doğru, yarın yanlış adımlar atarsan yerinde sayarsın. Tutarlılık, küçük doğru adımları her gün tekrar etmektir. Harcamalarda disiplinli ol, planına sadık kal. Zenginlik bir gecede gelmez ama istikrarla kesinlikle gelir. 2. Kendine yatırım yap. Bilgi eşittir para. Online kurslar, finans kitapları, konferanslar, podcastler. Kendini ne kadar geliştirirsen o kadar değerli hale gelirsin. Ve unutma, becerilerin para kazanmanı sağlar. Yeni bir beceri, yeni bir iş, yeni bir gelir kaynağı olabilir. 1. Sahip olduğun her şeyi koru. Son ve en az konuşulan madde bu. Varlıklarını koru. Arabana bakım yap, evine özen göster, sağlığına dikkat et. Çünkü bunların bozulması demek, cebinden para çıkması demek. Sen en büyük varlığınsın. Kendine bakmazsan para da gelmez. Eğer bu 10 adımı hayatına uygularsan birkaç yıl sonra kendine teşekkür edeceksin. Bu videoyu beğendiysen hemen beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutma. Yorumlarda hangi adımı uygulayacağını yaz, birlikte tartışalım. Kendine iyi bak, paranı akıllıca yönet ve hedeflerinden asla vazgeçme.